Herkese yeniden merhabalar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber manikür yapacağız. <laughs> Ellerim şu an perişan bir halde, aşırı kurular ve çok kötü bir haldeler. Ojelerim de çok çirkin bir halde ve istiyorum ki bütün bu adımları birlikte yapalım. Ben nasıl kuru manikür yapıyorum, neler izliyorum, ellerime nasıl bakıyorum. Çünkü eller çok önemli, en az yüzümüz kadar önemli. Nedeni de şu, ilk yaşlanmayı ellerden ve boyundan anlıyoruz. Boynuma da bu kadar özen göstersem hiç fena olmayacak deyip öz eleştirimi yapıp hemen arkasından başlıyorum. İlk iş tabii ki ojelerimi çıkaracağım. Ben Benji'nin bu mor asetonunu kullanıyorum. Bundan çokça memnunum. Ben bir hata yapıyorum. Çok fazla aseton kullanıyorum ve güçlü asetonlar kullanıyorum. Bunlar da tırnaklarımın çok daha fazla kurumasına sebep oluyor. Bunu bildiğim halde yapmaya devam ediyorum. Evet. Çünkü bu şeye benziyor. Hani evet biliyorum yüzümü sabunla yıkamamam gerekiyor ama ancak böyle temizlendiğini hissediyorum gibi. Birazcık. Bütün şöyle üstün körü temizledikten sonra ojemi bir parça daha pamuk alıyorum. Bu koyu renkli ise zaten daha çok yapmam gereken bir adım oluyor. Şöyle bütün tırnak kenarlarımda ne kaldıysa yoğun asetonla bunları temizliyorum. İşte bu öldürücü adım <laughs> oluyor. Evet. Çok koyu bir oje çıkarmadığım için şu anda bütün ellerim tamamen temizlendi. Asetonla işim şimdilik bitti. Pamuğumla da onları kenara aldım. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle saatimi çıkaracağım. <laughs> Ellerim aşırı kuru ve çok kötü durumdalar. O yüzden onları biraz nemlendirmek ve peeling yapmam gerekiyor. Bunun için birazcık şekerim ve zeytinyağı var. Hindistan cevizi yağıyla da yapabilirsiniz ama zeytinyağı kadar etkili değil. O yüzden zeytinyağıyla yapmanızı öneririm. Avucuma şöyle dolduruyorum. Üstüne de bolca şeker döküyorum. Yemek tarifi vermiyorum, merak etmeyin. <laughs> Önce yağ ve şekeri iyice, yani yağ ile şekeri aslında iyice bir ıslatıyorum. Elime yaymadan hemen önce. Şöyle elimdeki şekerin gerçekten ıslandığına bir emin oluyorum. Ondan sonra şöyle önce avucumun, sonra da ovmaya başlıyorum. Ben bu işlemi çok bastırarak yapmaktan keyif alıyorum. Ama siz daha az bastırarak tabii ki yapabilirsiniz. Birkaç dakika boyunca ovuyorum. Ben şu an video çektiğim için burada odada yapıyorum bu işlemi. Bunu tabii lavabonun içinde yapmanız <laughs> hijyenik açıdan çok daha sağlıklı olacaktır. Ellerim kızardı ve bence artık yeterince peeling oldu. Şimdi ben ellerimi sabunlayacağım. Evet, ellerimi yıkadım, sabunladım ve artık yumuşak bir, pürüzsüz bir doku elde ettim. Şimdi öncelikle manikür adımlarımı yapacağım. Ben aslında şöyle yapmayı tercih ediyorum. Sadece törpüyle tırnak etlerimi geriye ittirmeyi seviyorum. Ama bazen almam gerekebiliyor etrafını. Evet, tırnak etlerimi de geriye ittikten sonra şöyle bir bakıyorum. Almam gereken bir et parçası var mı yok mu diye. Tırnaklarımı törpülemem ya da kısaltmam gerekmiyor. Onları daha yeni yapmıştım. Sadece tırnaklarımın diplerini şöyle bir temizleyeceğim. Evet, bu işimi de bitirdikten hemen sonra şimdi ellerime yoğun nem uygulayacağım. Bunu iki ürünle yapıyorum. Eğer çok vaktim varsa ve hemen arkasına oje sürmeyeceksem bu yoğun yoğurt kıvamında bir krem bu. Bunu kullanıyorum. Ama şimdi hemen arkasından oje süreceğim için daha az yoğunlukta ama gene çok ciddi nemlendiren gene Isana'nın bir kremini uygulayacağım. Neredeyse tüm vücudumu nemlendirmeye yetecek kadar bir krem alıyorum. Ve bütün bu kremi ellerim çekene kadar ellerimi ovmaya devam edeceğim. Tırnak kenarlarımı da özellikle nemlendirmek için kremle ovuyorum. Ellerim tamamen kremleri emdi ve artık daha kuru bir form aldı. Eğer vaktiniz varsa burada bir çıt daha beklemenizi öneririm ben. Hemen oje sürmeden önce. Eğer yoksa da bir parça kolonya ile tırnaklarınızdaki fazla yağı alırsanız oje sürmeye hazır hale gelirsiniz. Evet, geldik artık ojeleme adımına. Ben bugün Beaulis'in lila ojesini kullanacağım. Hem ben daha rahat edeyim diye hem de bir yükselti olsun diye oje kutumla çekim yapıyorum sizlere. Evet, ojelerime sürme işlemimi tamamlamış bulunmaktayım. Şimdi oje kurutucumla işleme devam ediyorum.
Oje kurutucumu da damlattım. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar bekleyeceğim. Ondan sonra tırnaklarımı birbirine değdirerek kuruyup kurumadığını <laughs> öğreneceğim. Ve manikürüm tamamlanmış olacak. Ben ojelerimin kurumasını beklemeye durayım. Bu arada size veda ediyorum. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir diyorum. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat 18'de yeni bir video ile burada kanalda oluyorum. Eğer sizler de burada benimle birlikte olursanız ben amacıma ulaşmış, sizlere ulaşmış olurum diyorum. Yeni bir videoda burada kanalda buluşmak üzere. Hoşçakalın.